Şimdi Bülent Bey, sizinle başlamak isterim bu son turda.
Evet.
Herkesin aslında tartıştığı, birinin farklı diğerinin farklı söylediği ama merak ettiği. Kanal İstanbul Montreux'e karşı mı?
Kanal İstanbul ne yapar mı?
Montreux'e karşı.
Montrö Sözleşmesi'ne karşı mı?
Sanmıyorum. Montrö Sözleşmesi elimin altında. O zamanın Türkçesiyle, İngilizce ve Fransızcasıyla. Hatta bu saate kalan dinleyicilerimize hoş bir şeyi de okumak isterim. İmzalayanların dünkü ve bugünkü durumu diye bakın. Kimler imzalamış? Haşmetli Bulgarlar Kralı, Haşmetli Büyük Britanya, İrlanda ve deniz aşırı Britanya ülkeleri Kralı ve Hindistan İmparatoru. Hiçbiri yok bunların. Haşmetli Elenler Kralı, Helen yani Yunanlar Kralı. Haşmetli Japonya İmparatoru, Haşmetli Romanya Kralı, Sovyetik Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği Merkez İcra Komitesi, Haşmetli Yugoslavya Kralı ve bakın Türkiye Cumhuriyeti Reisi. Ama Haşmetli denmiyor. Cumhuriyetin olduğu. Bir de bu Fransa için var. Şu anda o dönemden devlet olarak kalmış aynı devlet bir Fransa var, bir Türkiye var. Diğerlerinin hepsinin yapısı değişmiş. Yani bir kere onu bilmek. <clears throat> <clears throat> Şöyle belirteyim. Şu anda Montreux'ün yapısı tüm ticari gemilerin serbest geçişi üzerinedir. Ama orada 12 Eylül rejiminin getirmiş olduğu bir zaaf var. Aynen Yunanistan'ın pazarlıksız NATO'ya dönmesini kabul ettiğimiz gibi. Kenan Paşa, ne yapayım bana asker sözü verildi diyerekten Türkiye'nin elindeki en büyük kozu aldı. Sonra bir büyük koz daha alınmış. Montreux'den geçiş yine buraya bakıldığında altın esasına göre gidilmiş. 100 kuruş o zaman için şu kadar gram altın denmiş. Bugünkü kura göre 1 gram altın yaklaşık 40 dolara geliyor. Ya da şöyle diyeyim, yapılan hesaplara göre 1982'de fiyat geçiş ücreti ton başına diyelim ki 5 dolara bağlanmış. Oysa ki normal altın kuru devam etse bugün 50 dolar olacak. Yani Boğaz'ın geçişi şu anda 150 milyon dolar bırakıyormuş. 2,5 milyar dolar bırakacak. Süveyş kanalından geçişin ne kadar pahalı olduğuna bakarsak Boğaz'ın ne kadar da ucuz olduğu görülüyor. Kanalla birlikte Boğaz'ın da ücretini arttırmak gerekir ki kanala da bir rağbet olsun. Artı Montrö Anlaşması bir boğazlar anlaşması. Yani su yolu anlaşması. Boğaz için ayrı, kanal için ayrı diye mütalaa edilmez. Aslında tam anlaşma da değil. Yani biz Montrö Anlaşması diyoruz ama İngilizce ve Fransızca deyimi konvansiyon olarak bir uzlaşma şeklinde diyorum.
Uzlaşma.
Bu tartışmaları hani şu anda yapabiliriz ama <clears throat> Cumhurbaşkanı da dediği son derece önemli bir söz var. Çıkarımıza olacak gelişmeler halinde bunu değerlendirebiliriz demişti. Nedir bu çıkarımıza olabilecek hususlar?
Evet, ne demek istedi orada?
Bir, hayır devam edeyim. Şey açısından Boğaz'dan geçişin mecburi olarak bir römorkajla veya kılavuz kaptanla yapılması. Yani kazaların çoğu para ödememek için kılavuz kaptan kabul etmiyorlar ve boğazın akıntılarını da bilmedikleri için kazalara meydan geliyor. Son derece doğal bir şey. Bunu aynı zamanda çevreciliğe dayanaraktan çok ciddi bir şekilde iddia edebiliriz. Çünkü boğazın kirlenmesini önlemek için. Artı yine çevre açısından çok tehlikeli yük taşıyan gemilerin boğazdan geçişini önleyebiliriz. Kanala sapmalarını isteyerekten <clears throat> vesaire. Şu andaki duruma göre baktığımızda Rusya'nın da kanal konusunda Türkiye'ye bir sorun teşkil etmeyeceği ortada. Amerika'nın da bilmesi gereken kanal yapılıyor diyerekten canı istediği zaman izinsiz kanaldan herhangi bir askeri gemi de geçiremez, geçiremeyecekti. Benim diyeceğim bunlar.
Peki. Murat Çelik, yani Kanal İstanbul Montreux'e karşı mı? Sözleşmeyi nasıl etkiler? Tabii şunu da altını çizelim. Cumhurbaşkanı Montreux'e bağlılığımızı sürdürüyoruz dedi.
Evet, eğer daha iyi koşulları sağlayacak yeni bir akit ortaya çıkarsa da ona göre durumun tekrar değerlendirilebileceği notuyla birlikte elbette. Şöyle bir gerçek var ortada. Yani şimdi Kanal İstanbul projesinin birkaç boyutu var. Hani siyasi boyutu var, ekonomik boyutu var elbette, jeostratejik boyutu var, hani çevresel boyutları var. Bayağı çok boyutu var ama bunların içinde madem Montrö bağlamında tartışıyoruz. Şimdi ortada uluslararası deniz hukuku diye bir genel çerçeve var. Şimdi bir iç denizde olmasına rağmen hani Karadeniz'i de bağlayacağını düşündüğümüz zaman yeni bir boğaz statüsü mü tanınacak? Montrö kapsamına alınabilir mi?
Bütün bunları uzmanların oturup detaylı şekilde konuşması, tartışması, hukukçuların uluslararası deniz hukukunda uzmanlaşmış kişilerin tartışması gerekiyor. Bu sadece kişilerin tartışması değil, bu devletler arası bir hukuk çerçevesinin içine de girdiği için ne olursa olsun eğer Kanal İstanbul projesi hayata geçerse, bu bölgede böyle bir değişiklik, deniz yolunda böyle bir değişiklik olursa çok taraflı yeni bir anlaşma içinde mi değerlendirilir? Yani Kanal İstanbul'a özel bir mevzuat mı oluşturulur? Çok taraflı diyorum. Ama diğer taraftan ortada Montrö dururken Montreux'ün maddeleri içine Kanal İstanbul'u da ekleyebilecek bir formül mü bulunur? Bunları gerçekten teknik olarak bilmiyorum elbette. Ama ortada şöyle bir gerçek var. Eğer Kanal İstanbul hayata geçecekse o zaman Montrö çerçevesinde ve uluslararası deniz hukuku, boğazların statüsü ve benzeri başlıklarda bir çok boyutlu bir tartışmada beraberinde gelecek. Ha işte orada elbette Türkiye'nin çıkarları...
Yani etkilemez diyemiyoruz.
Yo, ben etkileyeceğini düşünüyorum. En azından hukuki bağlamda etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü nihayetinde burada hem ticari boyutu var hem askeri güvenlik boyutu var. Bir de tabii şöyle bakıyoruz. Şimdi bakın 2021'in Nisan'ının sıcak gündemi üzerinden hemen sanki yarın Kanal İstanbul hayata geçecekmiş de işte Amerikan gemileri Karadeniz'e çıkış yolu bulacakmış veya Rusya bu konuda böyle bir tepki veriyormuş. Böyle değerlendiremeyiz elbette. Ama nihayetinde devletler arası ilişkilerde bahsettiğiniz hele Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ise bu bölgede böyle bir değişiklik olacaksa ki ekonomik boyutuyla Körfez sermayesinin başta Katar sermayesi olmak üzere bu sürecin bir tarafında olduğunu da düşündüğümüz zaman, hani bütün bu dengeleri göz önüne aldığımız zaman kaç yıl sonra gerçekleşeceğinden bağımsız o geleceğe sari planlar daha şimdiden alternatifli olarak Moskova'da da Washington'da da yapılıyordur. Ankara'nın da elbette planları vardır ve olmalıdır da. Bu öyle hani bir deniz yolu açtık, hadi bakalım yeni bir yol, işte Boğaz'da kaza olmasın diye, tamam bu boyutları da elbette var ama çok daha büyük boyutları olduğu gerçeğini de hepimiz görüyoruz.
Peki Mehmet Metiner aynı soru. Yani işte Murat Çelik'in dediği gibi etkiler mi, etkilemez mi? Bir de tabii şu bile yani hani işin içinde her devlet var. Amerika ve Rusya başta olmak üzere. Öyle olunca ne kadar zamanda nasıl olur mu olmaz mı, kim ister kim istemez bayağı kapsamlı bir şeye dönüşüyor.
Yani Kanal İstanbul projemiz Montreux'ü iptal etmediği gibi onun alternatifi de değil. Bu boğazlar bizim ya, bu ülke bizim yani. Karayollarımızda ne kadar bağımsızsak, ana vatanımızda, kara kıtamızda ne kadar bağımsızsak, mutlak egemenlik sahibiysek su yolları üzerinde de egemenliğimizin olması lazım. Tamam, Montreux'ün özel bir durumu var. Yani Lozan'da başka bir şey oluşmuş. Sonra 36'da Montreux ile işte Lozan'a nispet edildiğinde daha büyük kazanımlar elde etmişiz. Tamam, eyvallah. Bugün Türkiye'de Montreux'ü tartışan yok, Montreux'den çıkalım diyen yok. Ama bu kadar çok Montreux'ü fetişize etmek niye? Yani 10 yıllar sonra başka bir uluslararası anlaşmayla Türkiye kendi çıkarlarını, menfaatlerini, kendi gücünü çok daha maksimal düzeye çıkaracak yeni anlaşmaların bir tarafı da olabilir yani. Yani Montreux'den çıkmak isteyen yok. Bir, iki, Montreux'ü bu kadar çok fetişize ederek Montreux üzerinden bir dayak operasyonu çekmek niye yani? Onu anlamıyorum. Yani ikisi de yanlış. Bir Kanal İstanbul. Biz orada yeni bir şehir inşa etmeye çalışıyoruz. Bakınız, çok görkemli bir şehir aynı zamanda. Yani o kanal boyunca bunun ekonomik getirisi var. Murat Bey'in söylediği gibi jeostratejik önemi var. Şimdi eğer Kanal İstanbul'la birlikte siz bütün boğazları, giriş çıkışları Montreux Sözleşmesi'ne aykırı bir biçimde engellemeye, yasaklamaya kalkışırsanız, yani bir başka deyişle bundan sonra bu şekilde boğazlardan geçemezsiniz, Kanal İstanbul'dan geçmek zorundasınız derseniz, bu Montreux'ü iptal ve de Montreux Sözleşme'nin hilafına hareket etmek olur. Ya kendi egemenliğimizle ilgili bir konuda kendi kanalımızı yapmaya çalışıyoruz. Tıpkı Süveyş kanalı gibi, tıpkı başka Panama kanalı gibi, benzeri kanallar gibi. Kendi egemenliğimiz konusunda atacağımız bir adımda mandacılığa karşı olduğunu söyleyen Atatürkçü çevrelerin, tırnak içinde Atatürkçü çevrelerin, ki geçmişte FETÖ'cüler de ordu içerisinde Atatürkçü maskelerle dolaşırlardı. Yani zaten onlar dinci kılıklarla dolaşmazlardı. İçki de içerlerdi, gece hayatı da vardı. Hepsi de Atatürkçüydü zaten. Çünkü başka türlü orduda barınamazlardı zaten. Şimdi başka bir Atatürkçü maskeli insanlar, bir güruh karşımıza çıkıyor, diyor ki Kanal İstanbul'u size yaptırtmayız. Allah Allah, size ne oluyor ya? Montreux'den çıkan yok. Yani Montreux tartışması yapan yok. Meclis başkanımızın dediği şey çok ironik bir dille, bir uluslararası hukuk tekniği açısından verdiği bir cevap, diyor ki Marmara Denizi'nden ne kadar ayran yapılabilirse bu anlaşmadan da çıkmak o kadar. Yani mümkün değil diyor. Bunu tartışmak bile abesle iştigaldir diyor. Ama değerli bir gazetecimizin kendisine sorduğu bir soruya uluslararası hukuk tekniği açısından, yani anlaşmalara hangi şartlarda bağlı kalınır, hangi şartlar çerçevesinde çıkılır çıkılamaz, çünkü çıkılabilir mi diye soruyor. Evet, Montreux Antlaşması'nın 28. maddesi Taraf ülkelerden herhangi birinin anlaşmadan çekilebileceğini zaten öngörüyor. Japonya çekildi nitekim. Yarın başka ülkeler de çekilebilir ama Türkiye'nin zaten böyle bir irade beyanı yok. Bir, iki, böyle bir arayışı yok. Üç, İstanbul Sözleşmesi ile birlikte değerli gazeteci meclis başkanımıza, kendisi de değerli bir anayasa hukukçusu olduğu için soru soruyor. Diğer uluslararası anlaşmalarla ilgili de taraf ülkelerin böyle bir hakkı var mı diye. O da diyor ki ya Marmara Denizi'nden <laughs> nasıl ayran yapmak mümkün değilse, yani <clears throat> savunmuyor bunu, çıkacağız demiyor. Dolayısıyla bir şeyi gösteriyor. Yani Montreux'ün 28. maddesine de atıfla bu tür sözleşmelerin, bu tür antlaşmaların hangi koşullarda nasıl bir çıkış imkanı sağladığını da keşke değinmeseydi. Yani bilgilendirmek de kabahat bu ülkede yani. Şimdi ben Montreux'ün 28. maddesini okusam birileri zihnimizin gerisini okuyarak şunu diyeceklerdir. Bak Mehmet Metiner İktidar Partisi'nin taraftarı, ha 28. maddeye atıfta bulundu ya. Ha demek ki bunlar Montreux'den çıkmayı düşünüyorlar. Ya sana ne? Diyelim ki çok daha Türkiye'nin milli çıkarlarını sağlayacak yeni bir uluslararası antlaşma yapmanın imkanları doğdu. Yani illa da Montreux'e bu sadakat ne? Yani ülkeye sadakat mı bu? Anayasaya sadakat mı bu ne? Üstelik çıkmayacağız. Bu sözleşmeye sonuna kadar tarafız, bağlıyız. Bu tartışmalarda yanlış ve zararlı buluyoruz dediğimiz halde. Kanal İstanbul Türkiye için çok çok önemlidir.
Peki.
Türkiye'nin milli hakimiyeti açısından çok çok önemlidir. Bakınız göreceksiniz. Kanal İstanbul projesi inşallah bize de görmek nasip olur. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi yazın inşallah temellerini atarız ve inşallah kısa bir süre içerisinde de bitiririz. Yepyeni bir şehir, yepyeni bir İstanbul ya. Belki bütün bir dünyanın gıptayla bakacağı bir şehir. Amiral eskilerinin bundan niye rahatsızlık duyduğunu anlamıyorum. Bize Gezi'yi çağrıştırdı. Gezi'de de 3-5 ağaç için meydana çıkanlar sonra ne demeye başladılar? Üçüncü köprü yapmayınız. Hava yolunu iptal ediniz. Bilmem ne ultimatumlar yayınlamaya başladılar. Şimdi zihniyet aynı. Yaptırtmayız zihniyeti. Siz sivil otoriteye bu tür bildirilerle ayar çekmeye çalışamazsınız. Türkiye'de ne laiklik irtica sorunu vardır ne de Montreux sorunu vardır. Dolayısıyla olmayan iki şey üzerinden bir uyum kurmak istiyorlar. Bizi de Montreux'ü tartışma zeminine çekmeye çalışıyorlar. Ne Montreux'ü bizi tartışma zeminine sokmak isteyenlerin oyununa geliriz, ne de bu oyunun içimizde figüranlığını yapanların oyun kurmalarına izin veririz. Oyunlarını da başlarına çalmasını millet olarak da devlet olarak da biliriz yani. Bu oyuna, bu tezgaha gelmeyiz. Montreux'ü tartışmak abesle iştigaldir.
Peki. Peki Uğur Poyraz? Hı?
Evet, Uğur Poyraz aynı soru. Yani yaptırtma zihniyetine karşı olduğunu da ifade etti Mehmet Metiner. Ama işte bakıldığında Kanal İstanbul Montreux'u nasıl etkiler, etkiler mi? Ya da bunun mesela demin Mehmet Metiner <coughs> Gezi'ye benzetmesini, tüm bu tartışmaları nasıl buluyorsunuz bir de?
Şimdi tabii burada şey belirlememiz lazım. Burada Sayın Metiner'in de değindiği üzere Sayın Şentop'un vermiş olduğu cevaplarda evet Marmara Denizi, ayran, bütün bunlar tamam ama sorunun kaynağı şuydu. Sorunun kaynağı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, Cumhurbaşkanı kararı ile Lozan ya da Montreux sözleşmelerinden de çekilebilme kararının olup olmayacağıydı. Soru buydu. Şimdi dolayısıyla burada Montrö Sözleşmesi'nin 28. maddesi, Lozan'ın ilgili maddeleri ayrı bir konu. Buradaki problem cümlesi ve kamuoyunda infial yaratan konu Cumhurbaşkanı kararı ile bunu yapabilme yetkisinin olup olmadığı. Şimdi bunu bir ayıralım. Bunun üzerine gelişen tüm alanlarda bir hassasiyet. Çünkü bugün ülkemizdeki kadın cinayeti, çocuk istismarı, aile içi şiddet gibi hususlardaki 2012 yılında ortaya konulan iradeyle imzalanan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme ve feshetme iradesine ilişkin İletişim Başkanlığı'nın beyanı devleti aciz içinde gösteren bir beyanda bulunmuştur. Bir takım grupların bunu suistimal ve manipülasyonu sonucunda böyle bir karar alınmıştır diyor. İletişim Başkanlığı'nın resmi yazılı açıklaması bu. Şimdi bunun üzerine bir infial oluşuyor toplumda. Bütün kesimlerde bir infial oluşuyor. Bu infial ilişkinde bir soru sorulduğunda Meclis Başkanı'na, Sayın Meclis Başkanı da elbette diyor. Cumhurbaşkanı kararıyla çıkılabilir. Şimdi konunun özünden çok sapmayalım. Şimdi gelelim Kanal İstanbul konusuna. Bu Kanal İstanbul konusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok önceden en büyük hayalim dediği konu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kanal İstanbul'a ilişkin hayalini açıkladığı dönemdeki Türkiye'nin ekonomik, hukuki, siyasi, sosyolojik şartlarıyla Türkiye'nin bugünkü ekonomik, sosyolojik, siyasi ve uluslararası alandaki şartları aynı değil. Türkiye fay hatları üzerinde olan bir ülke. Geçtiğimiz sene pandemiyle uğraşırken bir yandan Elazığ depremi, akabinde İzmir depremi ve bütün bunlarla birlikte gündeme getirilen çok büyük bir korku salan İstanbul depremi. Allah gecinden versin.
Bununla ilgili hazinede 128 milyar dolarla ilgili herkeste bir merak ve soru işareti. Ve Türkiye çok büyük bir ekonomik kırılganlıktan geçiyor.
Hande Hanım konu dışına çıkıyor.
Şu an herhangi bir...
Cevap vermek zorunda bıraktırma beni.
Hayır. <coughs> Sayın Metiner, söz vermiştik birbirimize.
Hiç ilgisiz şeyler söylenmeye başlandı.
Vermedik bir söz. Söz verdik Sayın Metiner, söz verdik.
Bu konuda da size söz vereceğim ama yani şöyle çok az vaktim var biraz.
Sayın Genel Başkanımız bu Kanal İstanbul'la ilgili şu uyarıyı yaptı. Dedi ki yaptırmayız, etmeyiz değil. Bu bütçeyi Türkiye'de deprem gerçeğiyle yaşayan Türkiye'de kentsel dönüşüme ayırın dedi. Biraz önce bahsettiğim sosyolojik, ekonomik, uluslararası, hukuki, demokratik şartlarla bugünküler aynı değil dememin sebebi o. Türkiye 2016'da FETÖ hain darbe girişimini yaşadı. O dönemden itibaren olağanüstü hal ilan edildi. Şu an bir yıllık pandemi sürecini aştık. Eğitimde bir nesli kaybediyoruz. Esnaf perişan, deprem riskiyle yüz yüzeyiz. Hala bir Kanal İstanbul projesidir ki paramız yok. Yani çok basit bir matematiksel durum ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla Amerika'nın bu konudaki hassasiyeti, yani giremediğimiz tek deniz duruşu hepimizin hafızasında. Ama enteresan bir şey daha var. Özellikle şeyle alakalı. Karadeniz'le ilgili, Montreux ile ilgili. Şimdi bugün Rusya Büyükelçisi bir açıklama yaptı.
Çok az vaktim kaldı Poyraz.
Tamam, hemen bitiriyorum. Rusya Büyükelçisi'nin yapmış olduğu açıklama, dün değil evveli gün de Çin Büyükelçisi Sayın Genel Başkanımızı tehdit etti. Onu da tekrar burada hatırlatayım kamuoyunun bir kez daha. Çünkü büyükelçiler ülkeleri temsil ederler. Rusya Büyükelçisi bir açıklama yaptı. Montrö Sözleşmesi Karadeniz'de bölgesel güvenliğin sağlanma açısından mihenk taşıdır dedi. Yani Montrö Sözleşmesi'nin ne kadar önemli olduğu Rusya için. Şimdi bununla ilgili başka bir örnek daha vereyim. 11 Mayıs 2016. Hani siz bana biraz önce örnek verdiniz ya Aralık ayını, 14 Aralık 2020'yi. Sayın Metiner lütfen not alın. 11 Mayıs 2016 Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya'nın Suriye'deki terörle mücadele operasyonlarının ardından bu kez Karadeniz'deki varlığını eleştirdi. Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'i Karadeniz'deki Rusya tehlikesine karşı uyardığını belirtti. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı belirtiyor.
Kim size bu sufleleri veriyor Uğur Bey?
Diyor ki, Sayın Metiner, yok Sayın Metiner, yazılı metin elimde, ben dersime çalışıp geliyorum.
Herhalde yeni geldi bu sufleler. Öyle mi?
Size de şiddetle tavsiye ediyorum.
Benim beynimin içinde var.
Sayın Erdoğan'ın beyanı.
Hepsi beynimin içinde var. Merak etme. Yüreğime de beynime de güvenirim.
Tamam, o zaman onları çıkartın Sayın Metiner. Kendinize saklamayın, paylaşın bizimle de.
Paylaşıyoruz ama anlamak istemiyorsunuz.
11.5.2016 işte elimde geldim burada.
Daldan dala atlıyorsunuz.
Ama sen dinlemek istemiyorsun ki Sayın Metiner. Yok yandan dala atlamıyorum. Bak, bak ne güzel geliyor. Tam dalındayım ha.
Sana iyi bir rol verilmiş propaganda tekniği açısından.
Tam dalındayım.
Tartışıyorsunuz ama programın sonuna geliyorum.
Sayın
Haberiniz olsun yani. Kapatmak durumunda kalacağım.
Erdoğan diyor ki ziyareti sırasında kendisine söyledim. Kime söyledi? NATO Genel Sekreterine. Bakın dedim.
Uğur Bey, bitirmemiz gerekiyor.
Karadeniz'de görünmüyorsun. Çok önemli. Karadeniz'de görünmüyorsunuz. Karadeniz'de görünmeyişiniz Karadeniz'i adeta Rusya'nın bir gölü haline dönüştürüyor dediğini aktardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın beyanı. Ya işte ben de okudum da çok tebessüm ettim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın beyanlarını keşke anlayabilseniz. O derin stratejiyi, taktikleri keşke anlayabilseniz. Anlayabilseydiniz Suriye'deki planları nasıl boşa çıkarttığımızı, Doğu Akdeniz'deki planları nasıl boşa çıkarttığımızı, Dağlık Karabağ'daki uyum planları nasıl boşa çıkarttığımızı, Libya'da da Türkiye'yi nasıl güçlü bir denklemin aktörü hale getirdiğini öğrenebilirdiniz.
Sayın Metiner, biz de koşulsuz.
Ama ben de şimdi İYİ Parti'den diyelim ki önümde bir metin var.
Sayın Metiner bakın bunlar Sayın Metiner, Sayın Metiner, Sayın Metiner şu cümleyi bir şey yapın
Hande Hanım.
Şöyle bir sorunum var ama sonuna geldim.
da. Karadeniz Rus gölüne döndü. Siz burada neden yoksunuz? 11 Mayıs 2016. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beyanı. Şimdi o yüzden eğer vaka bazlı konuşuyorsak vaka bazlı konuşalım.
Neyse bunlar böyle ayaküstü program biterken konuşulacak konular değil.
Vaka bazlı konuşalım.
Bu sizin propaganda tekniğiniz işte.
Bunu belli ki çok ayrıntılı konuşmamız gerekecek. Evet, çok ayrıntılı konuşmamız gerekecek.
Bir cümleyle ben de bitireyim.
Buradan onu anlıyorum.
Bir cümleyle lütfen.
Ama bitmek durumundayım.
Türkiye bir cümle, bir cümle.
Bitirmek durumundayım.
Türkiye eskisiyle kıyaslanmayacak kadar tarih sahnesindeki en güçlü ülkelerden biridir. Türkiye'nin bileğini bükecek en baba devlet bile yoktur.
Peki.
Bütün oyun planlarını bozan Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin kıymetini Uğur Poyraz gibi milliyetçi bir arkadaşımız bilmiyorsa eseflenirim sadece. Kılıçdaroğlu'na eseflenmem ama milliyetçi olduğunu söyleyen Uğur Poyraz'a ve partisine
Sevgili izleyiciler, sevgili konuklarım,
Sayın Metiner, sizi
eseflenirim.
sevgili konuklarım,
üzmekten imtina ederim.